Selamun aleyküm agalarım. Unranked Challenger'ın yeni bir serisindeyiz. Win rate'imiz 79'a düştü. Bakalım Nocturne kalırsa bir Nocturne videosu daha çekmeyi düşünüyorum. Nocturne kalmazsa da ne çekeceğimi tam olarak ben de şu anda kararlaştıramadım, netleştiremedim de. Jungle Garen yapıyorum ben, çok zevkli oluyor. Jungle Garen oynayabiliriz. Şimdi öncelikle şu klimamızı bir postalayalım. Klimayı kapattım. Soğutucu biraz daha açık kalsın, merak etmeyin, onu da kapatacağım. Ben Wukong videosu çekmiş miydim la? He, evet maymun muz istiyor diye başlık yapmıştım. Dur Nocturne'u göstereyim. Banlamasınlar. Nocturne açık kalırsa bir Nocturne videosu daha yapıştırırız. Ya ben bu hesabı top 1 Nocturne yapmak istiyorum da. Yani dün ve önceki günde toplam bir maç açık kaldı çar. Yani iki günde sadece bir maç açık kaldı. Oynayamıyorum. Oynasam bayağı puanını yükselteceğimi düşünüyorum şahsen. Nocturne yine banlı. Şaşırmadım şahsen. Bir türlü açık kalmıyor çar ya. Şimdi bakalım, Lillia videosu isteniyordu. Lillia çekim bidim daha da alıyor. Tamam, okey. Lillia videosu da isteniyordu. Swain ve Lucian. Yo, Lucian Senna mı? Lucian Senna'ya Lillia bir tık kötü oluyor bu arada. İkisi de slowluyor çünkü. Lucian fırtına biçen alıp slowluyor. Senna da buzdoğan alıp slowluyor. Böyle yürütmüyorlar filan. Buzul da alıyorlar genelde Senna'lar. Yani Kai'Sa Karma filan almasanız mı? Tek AP olsam daha mantıklı da. Kai'Sa Karma yaparlarsa hayatta Lillia almam. Leon'a çektik. Kayle geldi. Kayle neredeyse bu seride hiç karşımda görmemiştim bu arada. Yani hatırlamıyorum gördüysem de. Zümrüt 1 full 0 damgayız şu anda. Zümrüt 1 0 damga. Z. Yani ne kadar Lillia'lık bir maç. Aa, Vlad. Vlad'a karşı güzel oluyor aslında. Zed'e karşı o kadar iyi olmuyor. Ne kadar Lillia'lık bir maç tartışılır ama Lillia videosu isteniyordu. Takımda da AP yok. Çekebilirim. He, şöyle bir şey var. Bu maça Gragas daha iyi giderdi. Yani ondan emin olun. Gragas çok da okey buraya. Ama Lillia videosu istendiği için Lillia çekeceğiz.
<clears throat> Son pick ne alacaklar? Aa, Warwick Jungle, Kayle top o zaman herhalde. Bak aslında hiç Lillia'lık maç değil. Bunlar Lillia'yı patates edebilecek rakip. Ama ve lakin çaresine bakarız diyeyim. Ya Warwick'ler doğru düzgün can kasmıyor aslında. Son darbe ver bana ya. Warwick'ler can kasmıyor. Böyle daha iyi bence ürünlerimiz. Sıvışma alabilirim bir parça. Ya da almaya da bilirim. Bilemedim. Sıvışma alsam mı? Almayacağım ya, yok. Bir tek Warwick E'sinin bir de Swain W'sunun slow'unu azaltırım. Warwick E'sinin fear'ını azaltırım. Lucian fırtına biçeni alırsa Lucian'ın fırtına biçeni azaltabilirdim. Zed'in E'sini oğlum çok şey varmış lan, keşke alsaymışım. Zed'in E'sinin slow'unu azaltabilirim. Kayle'ın Q'sunun da slow'u var, onu da azaltabilirdim. Çok şey varmış aslında. Şu soğutucu artık kapatayım. Soğutucuya GG dedik. Gençlik, maç başlarken videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve dediğim gibi her gece her videomda söylüyorum, yine söyleyeceğim. Her gece Kick'te yayındayım. Kick'te yayınlarıma beklerim gençlik. Warwick yenilmez girmiş. Zed'de elektrik ver var. Oyun başı bana çok vuracaktır Zed. Ona biraz dikkatli olmalıyım. Bu maç bir tane taç çekebilirim üstüme. Warwick'in ve Zed'in kombosundan beni bayağı iyi korur taç. Taç dediğim item bu arada gençlik. Kraliçenin tacı şu item.
Where are you, little lost dreams? I'll be to your
Oyun sesi yüksekmiş bak, kıstım. Farkında değildim çok fazla. Seri resetimizi koyuyoruz. Midimiz ağır win matchup bu arada. Yasuo Zed'in içinden geçiyor. İçinden geçme sebebi de şey gençlik. Yasuo artık tank oynanıyor ya. Yasuo hasar oynanırken Zed'e karşı yapacak neredeyse hiçbir şeyiniz olmuyordu, bakın onu söyleyeyim. Ama şu an tank build'i meta olduğu için, tank hali daha güçlü olduğu için Zed oyun başında çok bir şey yapamıyor. Bir de Zed ründe de bayağı afallamış. Yani o rün çok kötü şu anda. Bir tane daha auto atıp Gromp'a koşacağız. Blue'nun canı 125 kaldıktan sonra Gromp'a otoya gidip Q'nuz geldiğinde de ikisine birden Q vurmanız daha hızlı jungle döndürtüyor size. Ve jungle camplerini hep uca doğru bakın, şu uca doğru yürüyeceğiniz tarafa doğru gençler kiteleyin. Yani o tarafa çekin ki daha hızlı bir diğer camp'inize yetişebilirsiniz. Şurada da bir auto atak atacağım. Yani jungle'ınızı alırken bir diğer camp'e ne kadar yakın olursanız size o kadar fazla karı olacak. O kadar daha hızlı jungle döneceksiniz. Çünkü diğer camp'e çok daha hızlı gitmiş oluyorsunuz.
Yine kuşları alırken Red'e Q'muzu attık. Warwick bir 3 level genge attı. Az daha alıyorlardı First Blood'ı. Aslında bak bu Q'yu da demin red'e attığım Q var ya, midi izliyorum diye unuttum. O Q'yu da golemle beraber atmayı deneyin. Çok daha hızlı dönüyorsunuz öyle. Bu ne yapıyor? What? Oğlum çocuk bir de beni ignore'luyor ya böyle. Ben yokmuşum gibi davranıyor çocuk. Ama kill alamasın şimdi buradan böyle oynayıp he. Aman tamam çok güzel, bu da öldü, bu da öldü. Tamam bunu da aldık. Bu çocuk AFK mı? AFK kes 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 acıma. Abicim bakın. Ola ki rank kasma amacınız varsa sakın şöyle rakip ya AFK erkekliğe sığmaz kesme filan geçeceksiniz o işleri. Zaten rakibe en basit nasıl kesebiliyorsanız ona odaklanmanız lazım. Kanka 5 levelim he. Yasuo. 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 Anlıyorum Yasuo kral. Kesti onu Samira. Sonunda Samira geldi. Yasuo halen bakmıyor ya bu tarafa. <laughs> Garip ya. Bu arada Lillia'da çok bilinmeyen bir taktiği göstereceğim size. İlk base'inizde güzel bir paranız varsa şöyle alabildiğiniz kadar büyük gücü alıp base'den çıkın. Şimdi bunu yapmamın sebebi neydi? Bot alıp herhangi bir AP parçası alsaydım 55 AP. Ben bu arada şu anda 4 tane büyük kitabından 100 AP'm var şu anda üstümde. Hareket hızımız bir tık düşük mü? Evet düşük ama Lillia'yız. 4 stack pasifini güzel kullanabildiğiniz müddetçe her an her yere her şekilde yetişebiliyorsunuz. <clears throat> O yüzden direkt bot finishlemek yerine bak sadece 1000 gold'um vardır. Bot finishle tabii ki de daha mantıklı olur. Ama ve lakin daha fazlası olursa ilk base'inizde üstünüzde, ilk base'de üstünüzde direktmen bu yaptığım şekilde yaparsanız çok çok daha güçlü oluyorsunuz oyun başı için. Zaten zamanla 5 büyü gücü parçasını da hasar itemlerine çeviriyorsunuz yani. O parçalar öyle boşa gitmiyor. Zed bir tür Yasuo'yu solo killemiş. Düşük Elo'nun Yasuo oyuncuları biraz garip. Çok fazla sorgulamamak gerekiyor. <laughs> Lan oğlum o hortum. Bu arkada wave kaybediyor, halen Yasuo ile uğraşıyor filan. Ih ya valla ıh. Ih Yasuo gameplay. Ih lan ıh. <laughs> Bir şey mi? Bot diyeyim. Buradan sonra zaten yarar ya. Samira'yı çok besledim ben. Hayda. Burada totem mi var acaba? Yo. Şu çok garip hareket etti lan. Wave push'unu verirlerse bunu kesebiliriz. Pat, bunu da aldık. Bütün killer Samira'da kaldı ama bende hiç kill kalmadı. Devam devam devam. Devam. Devam kral. Leona ben mi tanklayayım kanka? Vallahi benle şeye tanklattırdı ya. Leona benle Samira'ya tanklattırdı kuleyi. Ne diyeyim ki şu anda yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bir öncekinde ne güzel dive atmıştın kral ya. Şimdi bir tane büyü botu alıp iki tane daha AP alacağım. Öyle çıkacağım base'den. Bakın şu anda üstümde 125 tamam mı? Şu da 50. 170, 180 AP ile çıktım şu anda base'den. Ekstra 180 AP bakın. Oyna oğlum, oyna oğlum. Oyna kral. Kral oyna. Kral oynar mısın? Kral lütfen oyna. Ha? Yani adamı kritik W'mun içinden çıkarttığın için teşekkür ederim kral. Yalnız hasarımız çok temiz fark ettiyseniz. O da büyü bot artı 5 tane büyü parçası sayesinde. Anlatmak istediğim tam olarak buydu. Oyun başında çok bozuk bir güç kazandırıyor Lillia'ya böyle yapmak. Bunu da çalmayı denersin sen şimdi. Neyse ben gideyim senin wave'ini alayım da. Sen zaten oynamasan bile olur gibi yani kral. Güzel kule gold'u da bölmeye gitmiyor. Akrebe gidiyor onun yerine. Güzel güzel güzel. Severiz böyle. Şimdi Vadi Yaran'ı önerebiliriz. Vadi Yaran'a doğru gideceğiz. Bakın direktmen parçaya çevirdim fark ettiyseniz ikisini de. <clears throat> Darius Mid de bir double attı. Gayet temiz. Bu maç direkt winnable ya. Rakip FF versin çıksın yani. Şu aralar FF verseler aslında. Ben direktmen bir video daha eklerim buna ek. İki video olur bu. Bu videomuzu iki maç yaparız. İki video diyorum ya. İki maç yaparız direktmen. Ama ve lakin pek öyle hevesli gibi değiller FF vermeye.
Sen takıl Darius ya. Jungle'ımı deneyeyim. Tamam, geleyim şimdi alayım. Kral seni mi kıracağım? Al aldım. Seni mi kıracağım? Warwick W pasifini bıraktı bu arada üstüme. Aktif W'sunu kullandı. Vadi yaranımız da bitti. Burada seri bir Rabadon önerebiliriz. Ama bir tane daha büyük gücü alıp çıkmayı düşünüyorum ben yine. Bir tane daha. Aa, dur, birini infilak değneği yapabiliyoruz. Birini de infilak değneği yaptık. Tertemiz. Ben gideyim şu Swain'i killeyim. Ya al ulti al. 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 Oğlum item bitirmeden Zhonya almak ne kral? Sen ne kadar garip bir insansın ya. Neyse az kaçayım, şu ultisi bir bitsin, dönüp keseriz zaten. Aa, ultisi bitmesin diye flash atıyor. Ayda kaç. Exhaust yedik. Oo, beni patates ettiler valla. Valla patates olduk. Çocukların her şeyi duruyormuş lan. Flash, exhaust, flash, ulti. Ulan hepsi bir benim killim be. MVP de bende kalmayacak yine. İyilik elimizde kalacak. Bütün killer onda kaldı çocuk. Dümdüz önüne geleni haşat ediyor Leona'yla. Daha itemsizler bir de lan. Yine iyi vurdular ya. Swain iyi oynadı aslında orayı. Swain kötü oynamadı orayı. En son tam ultisi bitecekti. Onda da flash attı üstümüze ya. Oo kral gel şimdi gel. Şimdi çıkmıyor mu? Ne oldu? Pıt öl bakayım. Ne oldu kral? Şimdi çıkmadı mı Warwick? Demin ahkam kesiyordun Swain'le. Abi ben hiçbir türlü farmı salmayacağım. Olur da takım satarsa ki misal şu anda Bounty var haritada iki tane. Bounty dediğimiz şey kulenin ekstra verdiği gold. Eğer 10k gibi bir gold diff'i yerseniz tam net K'sını bilmiyorum da kulelerde bounty oluyor. Ve kuleler 2x gold veriyor. Hatta böyle bayağı bozuk onun bile üstündeyse 15k ise filan 3x filan veriyor. Şu anda takımdaki herkesi kesseler, şeydeki Samira'daki shutdown'u düşürseler, iki tane de bounty düşürseler direkt oyunu çeviriyorlar bu arada. Yani gold diff arada 3-4K'ya falan düşüyor. Maçlar dönebiliyor. O yüzden takımım önde zaten kesiyoruz deyip takımınızla sürekli jungle'ınızı es geçip fight'a dönmeyin. Arada bir sürekli jungle'ınıza da dönün. Jungle'ınızı hiçbir zaman es geçmeyin agalarım. Önce jungle dönün, sonra takımın arkasına gidin. Önce jungle dönün, sonra takımın arkasına gidin. Önce jungle'ınızı dönün, sonra rakip jungle'a gidin.
Şuradan bir E bırakabilirim. Tabii yetişirse. Üçünü birden ultiledim. Samira yok etti hepsini. Bütün killer Samira'da kalıyor. Şimdi tahsildarı da var ya. Oo, lan oğlum bu flash'ın bitmiyor mu senin çocuk? Her ekranıma girdiğinde flash'ım var ya. Ama nasıl flash atasım vardı flash Q da ölmeyecek büyük ihtimalle. Şimdi ölür. Flash'a bile gerek kalmayacak şekilde. Warwick üstüme W açtı. Oha. Sakin, sakin. ZW'suna döner diye korktum. Direkt flash'a yapıştırdım. Bu çocukların bana olan sapıklığı anlamıyorum. Şu anda artık maç benden çıktı. Maç direkt Samira'da yani artık. Ne istiyorsunuz benden? Belki de şey düşünüyorlar. Yani Samira zaten late'de bitecek. Lillia'yı düşürelim de Samira late'de zaten düşeceği için Lillia'yı düşürdük mü oyunu kazanırız filan gibisinden düşünüyor olabilirler de çok zor. Arada 13K gold diff var yani. Gerçekten çok zor bu maçı şu anda kazanmaları. Bak bizimkiler troll atıyor şu an ama kesemiyorlar. Sebebi ise gold diff. Çok geriler. Ebedi kürem de bitti benim. Ben bayağı güçlüyüm. Yani normalde bu kadar önde olmasaydık maske bitirirdim bu arada da. Çok öndeyiz. Ebedi ile canı azı direktmen tekliyim yani. Üstüne son darbem de var. Bak, Samira bir tur sattı. Samira'nın kili kimde kaldı? Kayle'da kaldı bir de. Ama yine de Kyle daha 8K 900'de. Çok bir şey değil. Yasuo da orada öldü. Nash istemiyorlar oradan. Okeyiz yine. Yasuo ölmedi lan halen iyi dayanıyor he. Sabahtandır bu da burada fight atıyor var ya. <laughs> Ejderi almak için ignorlamıştım onu. Seni bir ultileyim direkt. Ben hiç Q'la benden can çekeme. W ile tekleyeyim seni. Oha. Pıt sana da bir Q. Triple attık bir anda. Manam yok ya. Dur rakip blue var sanırsam çıkmış. Şu rakip blue'yu dızlayalım seri. Başlayabilirler bu arada. Ver start ver. Start verirlerse geçit atacağım şimdi zaten blue'yu alır almaz. Startı verebilirler.
Lan ciddi misin? Blue ölmedi. Yana yana ölecek dedim. Blue ölmedi. Blue'yu çalamadık. Neyse Darius bizim yerimizi alıyor. Darius Blue'yu alsın, bana da seksin. Ulan çalamadık ya lan rakip Blue'yu. Yalandan Zortmation Gameplay. Lan da şeye Zedeküm çarpmamış ya. Abicim Zortmation bir flash da attık patatesiz. Kötü oynadım. Burayı baya kötü oynadım. Böyle hani direkt zort oynadım. Zedeküm da çarpmamış. Ultim Zede sekmedi. Flash'ım zaten <laughs> loser flash'ı. O direkt loser flash yani. Nerede görseniz tanırsınız o loser flash'ı. Samira'ya baksana, önüne gelene tek atıyor. Oyun bitti burada ya dümdüz. Hala NFF'i niye vermiyorlar ben onu anlamıyorum. <clears throat> Skor hasar tablosuna bakalım da her türlü Samira kadar vurmamışımdır ya. Direkt çocukta 24 kill mi 23 kill mi ne öyle bir şey vardı. Zümrüt 1 bir damga olduk. 22 kill varmış. Oğlum ne kadar güzel duruyor lan. 22 2 2. Bot lane'e birer parça like atabilirim. Hasar tablosuna gelince 27K vurmuşuz. Samira'nın 36K damage'i var. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.